Merhaba kıymetli gençler, bir kimya gemisi dersinde daha birlikteyiz. Bugünkü konumuz yarı metaller. Evet, burada boş bir periyodik tablomuz var. Bu boş periyodik tablo üzerinde sadece yarı metalleri sarı renge boyayarak yarı metallerin kim olduklarını görmenizi istedim. Şöyle hemen periyodik cetvelimizi gözden geçirelim. bir A grubu alkali metaller, iki A grubu toprak alkali metaller. Şurası B kısmı geçiş metalleri. üç B ile başlıyor. üç B, dört B, beş B, altı B, yedi B, sekiz B üç kere tekrar ediyor. sekiz B, sekiz B, sekiz B, bir B ve iki B. Bunların hepsi metal, civa dışında hepsi de neydi? Oda koşullarında katı haldeydi. Altta ise lantanitler ve aktinitler kısmı vardı. Bunlara da iç geçiş elementleri deniliyordu. Bunların da hepsi yine metaldi. Şuraya bakalım. Şurada görmüş olduğunuz gibi bor, silisyum, germenyum, arsenik, antimon, tellür, polonyum. Bu elementlerimiz neler kıymetli gençler? Bu elementlerimiz birer yarı metaller ve yarı metallerimiz sizin de gördüğünüz gibi metallerle ametaller, şu kısımdakiler de ametaller, metallerle ametallerin arasında bulunmaktadırlar. Bu sebeple de bazı özellikleri metallere, bazı özellikleri ise ametallere benzemektedir kıymetli gençler. İlk yarı metalimiz bor üç A grubuna dahil olan bir yarı metalimizdir. Biliyorsunuz ülkemizde de bor madenleri bol miktarda bulunmakta ve bordan özellikle temizlik ürünleri bol bol yapılmakta. Bor elementi yarı metal olan bir elementtir. Yine şurada görmüş olduğunuz silisyum elementi de yine nedir kıymetli gençler? Yarı metal olan bir elementtir. Germanyum elementi yine yarı metal olan bir element. E, A S yani arsenik yine yarı metal olan bir elementimiz. S B yani antimon yine yarı metal. Tellür yine yarı metal olan bir elementimiz. Polonyum ve astatin adındaki elementimiz nedir kıymetli gençler? Yarı metal olan elementlerdir. Gruplarına baktığımız zaman üç A'da ilk element olan bor, dört A'da ilkin altında bulunanlar, yani karbonun altında bulunan silisyum ve germanyum elementlerimiz. Şurada karbon var, ametal o. Silisyum ve germanyum elementlerimiz. Aynı zamanda beş A'da da gördüğünüz gibi iki tane elementimiz var. Yukarıda azotla fosfor elementleri, onların altında bulunan iki tanesi ise yarı metaldir. altı A'da da iki tane yarı metalimiz var. yedi A'da ise sadece bir tane astatin yarı metalimiz bulunmaktadır kıymetli gençler. Hemen gelin bunların isimlerini birlikte görelim. Şuradan tekrar bor elementimiz demek ki üç A grubunda, silisyum dört A grubunda, germanyum yine dört A grubunda, arsenik ve antimon ise beş A grubunda bulunmaktalar. Tellür ve polonyum altı A grubunda, astatin ise yedi A grubunda bulunan yarı metalimizdir. Bu yarı metallerin isimlerinin aklınızda kalması için yine bir şey uydurduk böyle. Umarım hoşunuza gider. Polonyalı Bora askerden sabırla geldi, teyzesine simit attı.
Polonyalı'dan kasıt polonyum, Bora'dan kasıt bor, askerden kelimesiyle A S ile kastettiğimiz kıymetli gençler arsenik tabii ki. S B ile kastettiğimiz antimon, G E ile germanyum, teyzesine tellür, simit silisyumu ve A T de astatini ne yapmaktadır? Kastetmektedir. Tekrarlayalım. Polonyalı Bora askerden sabırla geldi. Teyzesine simit attı. Tabi biraz saçma cümle oldu ama aklımızda kalması önemli. Çünkü bizler eğer e, ametallerin sayısı ve yarı metallerin sayısı oldukça az, ametalleri ve yarı metalleri bilirsek metallerin ne olduğu da birazcık açığa çıkmış oluyor kıymetli gençler. Şimdi de yarı metallerin nelerine bakalım. Hep beraber özelliklerine bakalım. Yarı metallerimiz fiziksel özellik olarak, yani görünüş olarak metallere benziyorlar. Fakat kimyasal özellik olarak ametallere benziyorlar. Demek ki fiziksel özellikleri metallere, kimyasal özellikleri ise ametallere benziyormuş. Periyodik tabloda metallerle ametallerin arasında yer almaktadırlar. Zaten buradan göstermiştik. Bu tarafta kalanlar metal, bu tarafta kalanlar ametal, arada kalanlar ise yarı metal olmuş oluyor kıymetli gençler. O yüzden ne diyoruz? Periyodik tabloda metallerle e, ametallerin arasında yer almaktadırlar. Oda sıcaklığında hepsi katı haldedir ve bununla ilgili de çok soru gelir. Ee, yarı metallerin oda sıcaklığında nasıl oldukları ile ilgili çok soru gelir. Yarı metallerin hepsi ama hepsi oda sıcaklığında katı haldedir. Metaller şaşırtıcı bir halde, metallerin de hepsi katı halde, bir tek civa hariç. Yarı metallerin ise hepsi katı haldedir. Hem pozitif hem de negatif yüklü iyon haline gelebilmektedirler. Hatırlarsanız biz metalleri işlerken dedik ki pozitif yüklü olurlar. Ametalleri de işlerken genellikle negatif yüklü olmak koşuluyla negatif de olabilirler, pozitif de olabilirler dedik. Ee, yine yarı metallere baktığımız zaman hem pozitif yüklü hem de negatif yüklü hale gelebilmektedirler. Hem metallerin hem de ametallerin özelliklerini ne yapmaktadırlar? Taşımaktadırlar. Aynen metaller gibi yarı metaller de işlenebilirler. Tel ve levha haline getirilebilirler. Ne dedik? Fiziksel özellikleri metallere benziyor. Aynı metaller gibi parlak olabiliyorlar, işlenebiliyorlar, tel ve levha haline getirilebiliyorlar. Bir kısmı parlaktır, bir kısmı mattır. Yani bazılarının görünüşü parlaktır, bazılarının görünüşü ise mattır. O yüzden parlak ve mat olabilirler diyoruz. Aynı bir metalmiş gibi metallerle birleşip alaşım yapabilirler. Ametallerle ise ametalin ametalle kovalent bağ yapması gibi yarı metallerde ametallerle kovalent yapılı bileşikler oluşturabilirler. Elektriği metallerden daha az iletirler. Tabii metaller elektriği ve ısıyı daha iyi iletiyor. Yarı metaller onlara göre daha az iletiyor elektriği. Ama ametallere göre de daha çok iletirler diyebiliriz. Yani elektrik iletkenlikleri de yine ne? Metallerle ametaller arasında. Metallere göre daha az iletiyorlar ama ametallere göre de daha iyi iletiyorlar.
Isıyı da ne yaparlar? Metallerden daha az iletirler demişiz. Böylece bir kere daha şifremizi tekrarlayarak yarı metaller konusunu ne yapalım? Bitirelim. Polonyalı Bora askerden sabırla geldi. Teyzesine simit attı. Polonyum, bor, arsenik, antimon, germanyum, tellur, silisyum ve son olarak da astatin elementleri. Periyodik tabloda da bir kere daha bakalım. üç A'da bir tane, dört A'da iki tane, beş A'da iki tane, altı A'da iki tane, yedi A'da da bir tane olmak üzere bu kadar yarı metalimiz bulunmaktadır. Bir dahaki dersimizde soy gazları anlatacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.